Bir kere daha yapalım lütfen.
Pekala ama bu seferki son olsun.
<laughs>
Dikkat et.
Gelip bizimle yüzmek ister misin Granny Smith?
Üzgünüm hayatım ama o su çukurunun yanına kendimi yaklaştırmam bu mümkün değil.
Ama neden?
Aslında ben eskiden böyle değildim. Bir zamanlar yıldız gibi parlayan bir su perisiydim. Hatta Equestria yüksek dalış rekorunu kırmaya çalışan tek Apple'dım. Altı kat yükseklikten derin bir kek kalıbının içine atlamak için bayağı sağlam olman gerekiyor. O gün o kadar canım yandı ki yıllar boyunca suya bakamadım bile. Sadece yüzmeyi düşünmek bile bütün vücudumu ağrıtıyor. Ayrıca bu yaşlı bacaklar artık su üstünde duracak kadar hızlı hareket edemez. Ay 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 ay.
Ne fena. Ben asla yüzmekten korkmak istemezdim. Sence günün birinde sudan korkar mıyım? Ha? Ay, ay, ay.
Hayır. <laughs>
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Bu harika Granny Smith. Senin yüksek dalış yaptığına inanamıyorum.
Ponyville'de benden iyisi yoktu.
Sence ben de yüksek dalış yapabilir miyim?
Hayır.
Kesinlikle hayır.
Ama...
Biraz sakin ol bakalım küçük elma tohumu. Yüksek dalış yapmanın akıllıca bir karar olduğunu hiç söylemedim. Tehlikeli bir iştir. Aması falan yok.
Biliyorum ama...
O benim hayatım boyunca yaptığım en riskli, en tehlikeli, en korkutucu şeydi. Tabii o zamanlar hala genç, cesur ve ataktım. Yine göklerde uçma işini kanatlılara bırakalım.
Aslında sen öyle söyleyince o kadar da eğlenceli gelmedi.
Hadi yürüyün bakalım. Hadi.
Ne zaman gelecekler acaba?
Ne kadar kalacaklarmış?
Evet.
Şuraya bakın. Herkes nereye gidiyor acaba?
Ne kadar kalacaklarını bilen var mı?
Nereden geldi? Çok merak ediyorum. Hadi.
Hadi gidip görelim onları.
E bir dakika, ikiniz nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Aa, burada durup somurtacağına onları takip etsene.
Hadi ama Applejack, merak etmiyor musun?
Aa, bu çok eğlenceli. Harika.
Çok güzel.
Aa.
Ne kadar güzel değil mi? Sence de çok güzel değil mi?
Aa, tamam tamam başlıyor. Hadi susun artık.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Burada geçireceğiniz vaktin boşa gitmeyeceğinin teminatını veriyoruz.
Hatta şimdiye kadar geçirdiğiniz en değerli zaman olacağını garanti ediyoruz.
Film Flam kardeşler, bu çok ilginç olabilir.
Aynen.
Hayatınızın en büyük gösterisine hepiniz hoş geldiniz.
Burada daha iyi bir hayat izleyeceksiniz.
Burada daha iyi vakit geçireceksiniz. Eğer şimdiye kadar ilginizi çekmediysek gösterimizin sonundaki inanılmaz bir olayın size çok ilginç geleceği kesin. Bayanlar baylar.
Olay mı, ne olacak ki?
Daha önce görmediğin bir şey, hatta görünce de gözlerine inanamayacaksın.
There's ailments all around us in everything we touch and see. A sickness that lies waiting there in every breath you breathe. Disease will up and grab you as it crawls from land and sea. It's amazing how infected that the natural world and all its things can be.
Biliyorum ki bazılarınız hasta olduğunuzu düşünmüyorsunuz.
Ama burkulan toynaklar ve ağrıyan eklemler çabucak iyileşmezler.
Yaşadığınız dünya ne kadar tehlikeli bir düşünsenize.
Slip and fall, break or sprain, something here tonight. But luckily for you, we've got the thing you need. And it's easier when all you need's the cure. The Flim Flam Miracle Curative Tonic is just what the doctor ordered, I'm sure.
Size sunacağımız ilacı hiç abartmıyoruz.
Çok kullanışlı.
Hemen etkili.
İnanılmaz iyi. Her, derde deva.
Her derde Çağrımız hasta olan bütün ponilere. Hadi gelin sahneye.
Sakince izlersiniz.
İlacımızın gücünü gözlerinizle görmüş olursunuz.
Evet siz. Buraya gelir misiniz?
Eminim O koltuk değneklerinden şikayetçisiniz bayım.
Hiç durmayın, şundan bir yudum içiniz.
That's why you're so lucky. We've got the thing for you. Just come on up, we've always got some more of the Flim Flam Miracle Curative Tonic. I won't need these crutches.
To dance out the door.
Güzelmiş, hoşuma gitti.
Benim gitmedi. Bu olayda kesinlikle çok garip bir şeyler var.
Now some of you may suffer from feelings of despair. You're old, you're tired, your legs won't work, there's grain in your hair. Just listen and I'll tell you that you don't need to fear. Your ears will work, your muscles tone, your eyes will see so clear.
Luckily for us, you've got the thing we need. The answer to our problems in a jar. The Flim Flam Miracle Curative Tonic is the greatest ever miracle by far.
İyileştirir sizleri, geçirir izleri, parlatır tüylerinizi.
Kısalık, uzunluk, zayıflık, topluluk.
Şişmiş toynaklar, ağrılı sırtlar, her yerdeki kırık çıkıklar.
Ağrıyan bacaklar, uzun arka ayaklar, tüy dökülmüş kuyruklar.
Yelek kaybı, soğuk algınlığı, boğaz hastalıkları.
İşte hepsi bu kadardı. Equestria'da onu bulabileceğiniz tek yer burası.
It can make you shorter, taller, or even grow old. But who'd want that when with one drink you can be young again?
Aa, alıyorum.
Tebrik ederim Granny Smith. Az önce hayatının en iyi ürününü satın aldın.
Benim kadar endişeli misin?
Aynen.
Aa, ne diyorsunuz? Flim Flam ilacının yapabildiği şeylere gerçekten inanamıyorum.
Bir şeyin gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu söylüyorlarsa genelde gerçek değildir.
Granny Smith parasını boşa mı harcadı yani?
Orasını bilemiyorum ama Equestria'da yaşlı bir poniyi tekrar genç yapacak bir ilaç olduğunu hiç sanmıyorum.
Merhaba.
Granny Smith!
Dayan biraz. Seni kurtaracağız.
Granny Smith, sudan çok korktuğun için yüzemediğini sanıyordum. Hem kalçana ne oldu?
O sorun geçmişte kaldı. Bir doz film filan ilacı her şeyi düzeltti.
O ilacın herhangi bir işe yaradığını sanmıyorum.
İşe yaramıyor mu? Buna ne diyorsun?
İyi hissetmene çok sevindim ama ilaç sayesinde olduğunu nereden biliyorsun?
Bu sabah kalkıp suya baktım. Yine her zamanki o dehşet verici ağrılarımı hissettim. Ama o harika ilaçtan bir yudum aldıktan sonra hepsi geçti. O iki kardeşin söylediği gibi oldu. İşlerime erken başladım. Ne dersin Big Mac? Elma düşürmeye gidelim mi?
Hayır, hayır.
Aa, seni gidi mızmız pony.
Şuna bak. Görünüşe göre ilaç gerçekten işe yarıyor. İçinde ne var acaba?
Bilmiyorum ama bence öğrenmenin artık vakti geldi.
Yanlarına gidip ilaçta ne olduğunu mu soracaksın?
Sanırım. Ama eşsiz bir tedavi ise karışımı bizimle paylaşmak isteyeceklerini hiç sanmıyorum.
Aa!
Oh.
Aa! Dur biraz. Bu daha önce gördüğümüz pony.
Hmm, hmm. Bekle. Şimdi orada dur bakalım. Bay şey...
Ş ş ş ş şiir, Silver Şiir. Ne, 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 ne istiyorsunuz benden?
Granny Smith ilaç aldı. Nasıl bir şey olduğunu öğrenmek zorundayız.
Granny Smith önceden yüzemiyordu ama şimdi yüzüyor. Siz de önceden yürüyemiyordunuz, şimdi yürüyorsunuz. Ama burada ne işiniz var? Yani o ilaç sizi iyileştirmemiş miydi?
Hmm. Çünkü bu da oyunun bir parçası. Artık gerçeği söylemenin zamanı geldi. Aslında koltuk değneği kullanmıyordun, öyle değil mi?
Ben...
Dur. He?
Şuraya bak, en sevdiğimiz Apple karşımızda.
Seni fakirhanemize getiren şey nedir?
Siz iki dolandırıcı Granny Smith'e bir şişe ilaç sattınız. Şimdi kendini küçük genç bir pony sanıyor.
Ee, bunun neresi kötü ki?
Genç bir pony gibi koşup durmaya devam ederse bitkin düşebilir. Ya da daha kötüsü olabilir. Dahası bu arkadaşınızın kendini iyileşmiş gibi gösterebilmek için her akşam farklı bir poninin kılığına girdiğini de biliyorum.
Ama bu çok ağır bir suçlama değil mi?
Fakat doğru olduğunu söylemeliyim.
Farz edelim.
Varsayalım.
Anladığım kadarıyla Granny Smith ünlü bir su ponisiymiş.
Gösteri yıldızıymış tabii bir zamanlar.
Ama o zamandan beri toynağını suya sokmamış.
Bugüne kadar. Aynen öyle.
Bu durumda bizim ilacımız sadece elma suyu ve yaprak ezmesi karışımından ibaret olsa bile.
Farz edelim.
Varsayalım.
Granny Smith'in onu içtikten sonra çok daha mutlu olduğu bir gerçek.
Sanırım...
O zaman asıl soru şu.
Bu mutluluğu ondan alacak kişi olmayı gerçekten ister misin?
Ben...
İşte buradasın. Her yerde seni arıyordum. İlacın içinde ne olduğunu öğrenebildin mi?
Açıkçası Apple Bloom işe yaradığı sürece çok önemli olduğunu hiç sanmıyorum ben.
Aa, peki senin için önemli değilse benim için de hiç önemli değil abla.
İşte buna sevindik.
Yine bekleriz.
Granny Smith, beni suyun üstünde çevirebilir misin?
Neden olmasın? Hadi Big Mac, onu bu tarafa it hadi.
Bekle Granny Smith. Ay.
Aa. <laughs> Ne diyordun hayatım?
Granny, e, bu işi biraz ağırdan alamaz mısın acaba?
Uzun zamandır ağırdan alıyorum. Ama artık film flam ilacı sayesinde öyle yapmayacağım.
Granny Smith, ben de senin gibi bir su ponisi olabilir miyim?
Tabii ki olabilirsin. Onu başarmak çok kolay bir şey.
Yakında Ponyville yüzme buluşması yapılacakmış. Oraya birlikte gitmeliyiz. Senin gibi efsanevi bir su ponisiyle kazanmak bizim için çocuk oyuncağı.
Hmm, öyle mi? Hmm, bilemiyorum. Suya geri dönmek ayrı, yarışma kazanmak ayrı şey. İkisini karıştırmayalım.
Ha, peki.
Bilemiyorum Granny Smith. Bir yüzme buluşması tehlikeli olmasa gerek. Sonuçta eğer o ilaç nehirde ve bir su çukurunda yüzmene izin veriyorsa havuz senin için sorun olmamalı değil mi?
Herkesi çok şaşırtacağım kesin, haklısın. Bana gereken tek şey ilaç.
<laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi hemen yaklaşın. Bir sonraki gösteri beş dakika sonra başlıyor.
Ama neden ilacınızı şimdi alıp telaştan kurtulmuyorsunuz ki?
Bu taraftan buyurun beyefendi.
Ben bütün kasayı alacağım.
Bu şey gerçekten işe yarıyor mu?
Granny Smith'te çok işe yaradığı belli.
İlk ağızdan duydunuz arkadaşlar. Flim Flam iyileştiren müthiş ilacı Granny Smith test etti ve Applejack onayladı.
Applejack işe yaradığını söylüyorsa benim için yeterlidir.
Ha, tamam durun, ha, sakin olun.
E, a, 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 durun, a, durun, sakin olun.
Hepinize yetecek kadar var.
Hepinize yetecek kadar var. Lütfen e, biraz sakin olun.
Tamam, acele etmeyin.
Hu ha, hi ha, hu hu ha.
Ama şunu sakın unutmayın. En önemlisi güvende olmak ve eğlenmek. Öyle değil mi?
Hiç de bile. Eğer çalışmalarımız işe yararsa ve sorun çıkmazsa bu yarışma bizimdir.
Ee, e, kolay gelsin o zaman.
Kolay mı? Oo, çocuk oyuncağı desene. Bak ilacımız da var.
Flim Flam'in iyileştiren müthiş ilacı Applejack'in onayladığı bu karışımı alın. Granny Smith içiyor. Neden siz de içmeyesiniz ki?
Harika.
E, doğru.
Şimdi bize izin verirsen biz yüzme yarışına katılacağız.
Tebrikler. Harikasınız. On puan, on puan.
Gözlerime inanamıyorum.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en müthiş akrobasi gösterilerinden biriydi. Böyle bir şeyi nasıl yapabildiniz? Sıkı çalışma mı, yoğun egzersiz mi?
Evet ama daha çok ilaç sayesinde.
Daha doğrusu Flim Flam iyileştiren müthiş ilacı sayesinde diyelim.
Stoklar tükenmeden hemen alın.
Hadi ama lütfen.
Ay, tamam, tamam vereceğim. Durun, durun. Durun, durun, sakin olun.
Lütfen.
Herkese yetecek kadar var.
Senin burada ne işin var?
Her şey o kadar yolunda gidiyordu ki filmi falan beni terfi ettirdi. Satıcı olarak ilk işimi gerçekleştirdim. Bundan sonra kostüm giymek zorunda değilim. Üstümdeki üniforma sayılır.
Sen öyle diyorsan.
İyileşmiş gibi davranmamın doğru olup olmadığını merak ediyordum. Bu ilaç hakkında herkese yalan söylemiştim sonuçta ama senin sayende fark ettim ki dürüstlük her zaman doğru olan yol değilmiş, değil mi?
Ne, benim sayemde mi?
Flim Flam'in iyileştiren müthiş ilacı sayesinde Granny Smith her şeyi yapabilir. Applejack'e sorabilirsin.
E, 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 hayır. Buna bir son vermeliyim. Eğer poniler o ilacın yapamayacağı şeyleri yapabileceğine inanırlarsa neler olacağını kimse bilemez.
Bunun gibi bir şey olabilir mi?
Heh. Granny Smith! Ne yaptığını sanıyor çok merak ettim.
Granny Smith yüksek dalış rekorunu kırmak üzere.
Bu çok tehlikeli.
Ay! Ne oldu? Bunu niye yaptın Applejack.
Hayatım boyunca hiç bu kadar düşüncesizce bir şey yapan bir pony görmemiştim Granny Smith. Öyle bir dalış yapamazsın.
Aa, konuşmayı bırak artık. On kat daha yüksekten dalmaya yetecek kadar ilaç içtim.
Az söylüyor, bana göre yirmi kat.
Hatta otuz kat bile olabilir.
Oh.
Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem. Ama Granny Smith'in bu dalışı yapması imkansız çünkü o ilaç aslında sahte.
Ha? Ama daha önce onayladığını söylemişti.
Yalan mı söyledin yani?
Evet, söyledim. İsteyerek yapmadım ama herkes öyle mutlu görünüyordu ki. İlacın gerçek olmadığını öğrendiğim zaman bunu söyleyip canınızı sıkmak istemedim. Yanlış olduğunu anladım. Umarım zamanla herkesin güvenini tekrar kazanabilirim.
Ama ilaç sahteyse Granny Smith nasıl yüzmeye başladı? Benimle birlikte o gösteriyi nasıl yaptı?
Sanırım bazen ne yapabileceğimizi unutup kendimize çok güveniyoruz. Bu da eskiden yapabildiklerimizi hatırlamamızı sağlıyor. Ama ilacınızın yapamadığı şeyleri yaptığını söylemek gerçekten çok yanlış.
Ama özgüveni arttırdığını kendin söyledin.
Üstelik o kadarla da kalmıyor.
Evet kalıyor. Aslında o bir ilaç bile sayılmaz. Biliyorum çünkü yapılmasına ben yardım ettim. Applejack'in Granny Smith'i kurtarışını izleyip yalan söylediğini itiraf ettiğini görünce ben de bazı ponilerin gerçek olmayan şeylere inanmasına yardım ettiğimin farkına vardım.
Bir şeye inanmak harika şeyler yapmanızı sağlayabilir. Ama o inanış bir yalana dayanıyorsa sonunda sizi büyük bir soruna sürükleyebilir.
Oh. Oh. Teşekkür ederim Applejack. Ben bunu dürüst olmayan yollarla aldım. Bir daha böyle bir hatayı asla yapmayacağım. Bunu sana vermek istiyorum. Sonunda gerçeği görmeme yardım edişinin bir hatırası olarak.
Bilemiyorum.
Ha merak etme. O değersiz karışımı sattığım poniyi bulup durumu ona mutlaka açıklayacağım. Dürüstçe.
Özür dilerim Granny Smith. Umarım bu yüzden yüzmeyi tekrar bırakmazsın.
Ne diye bırakacakmışım? Sadece o iki satıcı yüzünden uçabileceğimi sandığıma inanamıyorum o kadar. E nereye gittiler?
Gerçeğin sevdiğiniz birini kıracağını düşündüğünüz zaman doğruyu söylemek çok zor olabilir. Ama bir yalana inanmanın daha kırıcı olacağını düşünmelisiniz. Bazı poniler bunu umursamıyor olabilir ama ben kesinlikle onlardan değilim. Yavaş ol, tamam mı Granny Smith?
Aa, ben de öyle planlıyorum. Aha, uuu. <laughs>
My Little Pony. My Little
My Little Pony Friends.
E H X.